Ben öyle bir öğrenciydim ki asla okuldan kaçmaya çalışmadım. Bu Sina okuldan asla kaçmaya çalışmadı. O örnek öğrenciydi. Sina gibi olun. Ulvi çekim bitti mi? Amına koyayım. Örnek öğrenci modeli olmak çok zor. Oğlum demirlerden atlamaya çalışırken yanımdaki arkadaşımın bacağına demir girdi, nasıl anlatayım ben?
Ben servisçimle kız kaçırdım. Bunun üstüne bir anınız var mı bilemiyorum. Şu an evliler, çocukları var. Ali abi ya. Vallahi çok seviyordum. Evde sigara içemiyorum diye beni en son bırakıyordu. Ben böyle sigara içiyordum, dolaşıyordum. İşte bir günde kız kaçırdık. Suç ortağıyım. Zıha.
Ya bu haberleri de çıkmıştı. Ciddi ciddi korkmuştum. Yangın merdiveninde sigara içiyoruz. 20 kişi falan. Yangın merdivenin altında da kartondan ödevler falan var. Bir hoca geliyor dedi. Bu yavşak. Ulan bir kişi de sigarayı söndürmez mi? Herkes attı ödevlerin üstüne. Okul cayır cayır yanıyor. Yarısı gitti okul.
Bir de yine 9'dayız. Beden hocamız var. Biz tam soyunma odasındayız böyle. Çıkardık kıyafetleri, eşofmanları giyiyoruz. Tak kapı açıldı. Herkes şok. Hoca girdi dedi ki: "Hadi kızlar çabuk olun. He."
İlkokulda Alaturka tuvaletlere giremediğim için çişimi tutuyordum. Tut, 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 tut. En son ayağa kalktım. Tuvalete gitmek istiyorum diyeceğim. Şar işedim altıma. Anlatamam olayı. Hemen öğretmen üzerime su döktü. Eve gönderdi. Annem de beni dövmüştü ya.
Abi lise değil de ilkokuldan mükemmel bir anım var şimdi. O zamanlar SmackDown çok moda. Erkekler böyle bir hareket yapıyor. Birbirlerini fırlatıyorlar. Bizim sınıfta da Tuğba diye çok zayıf bir kız vardı. Dedi ki beni atın. Kızı bir attılar. Kafasını tavana vurdu. Düştüğü yere vurdu. Bayıldı bir de aptal.
Biyoloji hocamı Bakırköy'de eşini aldatırken yakaladım. Biyolojim de berbattı. 2 gelecek dersim 5 geldi. Ben yine de sene sonunda dolaylı yoldan haber verdim.
Abi benimki çok garip bir olay. Annem yemeğini bitirmezsen peşinden geleceğini söylemişti. Ekmeğimi yarım bırakmıştım, yememiştim. Okula gittim, çantamı açtım. Bir baktım ekmek çantamda. Başladım ağlamaya. Öğretmen geldi, ne oldu dedi. Ama hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Ekmeği bitirmedim, peşimden gelmiş dedim. Rezil olmuş.
Bizim mahalleden Selim diye bir arkadaş vardı. Aynı liseye gidiyorduk. Ben bir sene meslekte okudum. O da orada 4. sınıftı. Sevgilisi vardı, tanıyordum, Pınar. Lan bir baktım coğrafya hocam Pınar. Lavuk hocasını ayarlamış. Sınıfta kalmıştım. Almıştı bu Pınar'ı. 3'tü coğrafya. 5 yaptırmıştı onu, geçmiştim. Oğlum kanım donmuş. Hayretler içindeyim.
Gene lisedeyim. Ankara'da kar, tufan birbirini götürüyor. Ön bahçedeki demirlerden atlayacağız ama göz birbirini görmüyor. Kızın biri yaklaştı. Yemin ederim seçemiyorum. Dedi ki kaçacak mısınız? Evet dedik, sigara falan mı istiyorsun? Baba derdemez enseye şaplığa bir koydu benim. <laughs> Hocaymış amına koyayım.
O dönem ilkokula gidiyorum. Bir tane üst sınıftan bir abla durmadan benimle uğraşıyor. Tam böyle yanıma geldi, vurayım mı vurayım mı duruyor. Ama nasıl hastayım, öleceğim hastalıktan. Bir kustum kızın suratına. Ama böyle tazyikli. İlahi adalet.
Benim en efsane lise anım, hocanın fotokopi makinesini kullandıktan sonra hafızasını kaydettiğini bildiğim sınav sorularını hafızadan tekrar basmamdı. Dünyanın en akıllıca şeyiydi bana göre o zamanlar. Bütün sınıf bayram etmiştik. Herkes 100 falan çaktı.
Lise 1'de abi yiyecek bok kalmadı. Tutturdu karaya gidelim dedik bir gün. Neyse okuldan kaçtık. Böyle hepimizde okul kıyafeti var. Bazı gerizekalılarda çanta var. Elinde kitap var. Gittiğimiz yerde devletin yeriymiş. Kapıda polis var abi. Polis böyle baktı bize. Hayırdır gençler, kampa mı geldiniz? Abo. Ya giremediğimizle birlikte bir de göt
En efsanesi geliyor gençler.
İkinci derste çok fena tuvaletim vardı. Götüm de her yeri kabul etmez, her yere yapamam. Otobüse bindim. Alışveriş merkezine gittim. Sıçtım. Geri geldim, dersime girdim. Adam gibi.
Müdür yardımcısı bir gün bizi bir sebepten dolayı yanına çağırdı. İçeri aldı, kapıyı kilitledi üzerimize. Disko müziğini açtı. Sopalarla bizim ellerimize vurdu. 46 defa falan. Başka bir gün yine çağırdı. Disko müziğini açtı böyle tıs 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 tıs. Döndü böyle yaptı. Müziği hatırladım işte.
Aklıma çok güzel bir anı geldi. Bir kız arkadaşım vardı. Arka sıramda oturan. Böyle çok panik bir kızdı artık. Sınavın verdiği o stres, o heyecanla uçlu kalemini sırtıma sokmuştu. Var ya canım çıktı sanmıştım ya. Tabii okul çıkışta ben de ona soktum.
Anlatmadan gülüyorum. Bizim sınıfta bir tane kız vardı. En önde oturuyordu. Hoca böyle ders anlatırken onun kitabının üstüne tükürürdü. O yüzden kız her gün eve gidip ıslak mendille o kitabı siliyordu.
Bir ara dersteyiz böyle. Sonra hoca ders anlatırken bir anda böyle karartı aşağı düştü çat. Pataküte bir şey oldu. Hocalar aşağıdan bağırdı, kız kendini aşağı attı diye. Bizim hoca da bağırarak sınıftan çıktı. Kız kendini 3. kattan aşağı attı.
Bu Ezgi'nin hatırladığı saçma bir anısıdır. Liseye ilk gittiğimizde ilk haftadan iki dönem üstteki tüm erkeklere gay bunlar demişti ve bütün lise boyunca o erkekler gay olmadıklarını kanıtlamaya çalışmıştı Ezgi. <laughs> Hatırlıyorum ya. Of.
Ya benim şöyle bir anım vardı. Ders boştu. Sınıfta uzun eşek oynuyoruz. Sıra bana geldi. Ben atlayacağım. Sonra içeri birden bir hoca geldi. Bizim gerizekalıların nasıl bir reflekse hocayı görünce sırayı bozdular. Ama sıkıntı şu ki sırayı bozdukları zaman ben havadaydım. 3 gün kıçımın üstüne oturamadım.
Bence çok şanslı bir dönemde yetiştim. Yani ben iyi ki doğup okuldan güzel şeyler yaptım. Her teneffüs hırsız polis oynardık. Bazen simit, seksi, orada da sıçan mı diyorduk bir de o. Hep böyle zaman geçirdik. Haliyle eğlendik. Ama şimdi kardeşimden biliyorum. Sorsam çoğu ne diye bakar. Elinde telefon bunlardan haberi bile yok.
Abi biz iki kardeş okul biz birinci rakım olarak biraz daha yüksekti. 7 metre kadar. Her öğle arası birbirimize taş atardık böyle oyun olsun diye. Bunu kavga falan zannederdik. Bir gün benim kafama taş geldi. Sinirci rahat durmayayım durma. Koca kayayı iki kişi bir fırlattık abi aşağı. Bir ara okulun müdürünün araba pert. <laughs> Sıçmıştı ağzımıza.
Şu an bir tane daha geldi aklıma. Birinci sınıfın ilk sıradayız. Bir kızla tanıştım. Yanıma oturması için ona izin verdim. Aynı zamanda başka bir kıza daha söz verdim yan yana oturacağız. Sınıfa girdiğim ikisi benim yanıma oturmak için kavga etmişti. <laughs>
Hani bazı servislerde oluyor ya, arka koltuk 4 kişiliktir veya 5 kişiliktir, bir kişi fazla oturursunuz. Sıkış sıkış oturduğun için bir tanesi de o emniyet kilidinin üstüne geliyor. Adam tam rampadan geçerken bir tane aaaa diye ses geliyor. Heh, girdi kilit. Kilit girdi.
Böyle daha lise 1'deyim. Okulumuzun 40 dakikalık bir öğle arası var. Biz öğle arasında okuldan kaç bir güzel iç. Sonra okula bir döndük. Derse girdik. Hepimiz pert. Kafalar trilyon. Hoca önden susun. Biz arkada kaptırmış Yıldız Tilbe söylüyoruz. <laughs> Ya doğal olarak sonumuz disiplin oldu.
Bir gün tam sınıfça kaçacak. İkişer üçer çıkıyorlar işte. Lan en sona ben kaldım. Tam aşağı iniyordum. Müdür yardımcısı oradan Cenk diye bağırdı. Gel buraya dedi. Hocam gelmesem olmaz mı dedi. Gel canım dedi, gel. Yanına gittim ve nereye dedi. Dedim aşağıdan ders bu. Oh oh iyi dedi. 40 dakika boyunca getir götürlere gitti.
O bahsettiğim 4 yıllık kız arkadaşımla öğle arası boş bir sınıf bulduk. Ergenlik zor dönem. Bir şeyler yapıyoruz. Sen müdür yardımcısı içeri gir. Kızda etekler kolay toplandı. Ben ne yapacağım?
Bizim okuldaki depo olarak.
Çocuklar sigara içiyordu. Müdür yardımcısı kapağı kaldırıp geldi.
Destur!
Diye bağırınca herkes sigaraları yere atıp ayağıyla çiğnedi. Ne yapsaydım? Asistanı sevmez. Canım.
İlkokulda tiyatroyu çok seviyordum. Gittim internetten bir sürü metin indirdim. Bütün sınıfı örgütledim. Herkes tiyatro çalışıyor. Gittik hocaya söyledik. Hocam dedik, biz karne gününde bütün velilerin önünde tiyatro yapacağız. Tamam dedi. Karne günü geldi. Karneleri aldık. Hoca döndü. Cuma yetişeceğim lan sikerim tiyatronuzu.
6 kişi okuldan kaçacaktık. Ne yazık ki ben olduğum için en sona kaldım. Kapının üstünde dikenler vardı. Demir dikenler, dikenlikler değil. Herkes yavaş yavaş hoca gelmeye başlarken ben de çok hızlı hareket edeyim dedim. Ettim. Yukarı çıktım. Aşağı inerken direkt kemerle pantolonun arasına girdim. Havada asılı kaldım. Orada beni dövdü.
Aklıma gelen ilk saçma şeyi anlatacağım. Genç bir İngilizce hocamız vardı erkek. Buna takıntı. Bir gün derse katılamıyordum. Adam beni sözle kaldırmış. Sinirlenip çıkıştım. Sadece insan olanları dersinde tahtaya kaldırıyorum dedim. Ben de sadece insanların dersinde tahtaya kaldırırım ama istisna yapayım dedim. Ağlayarak çıkışmıştım.
Adamlar beni merdivenin arkasında. Birinci sınıftaki İslam dersleri sınıfa giriyor. Biri acilde, biri de evde. Bizim kapısından girerken duvar merdivenler yokmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Herkes beni gördü. Ben
Bakın şimdi. Benim bir tane lise anım var, tamam mı? Bale hocam Rus. Ben o zamanlar Rusçayı daha yeni yeni öğrenmişim. Bana küfür öğrettiler. Ama o kelimelerin anlamı nasılsınız demekmiş. Arkadaş ben kadına git, erkeğin cinsel organını söyle.
9. sınıfa gidiyordum. Böyle mor parlak bir montum vardı benim. Bir de nöbetçi hoca vardı. İsmet hocaydı galiba. Sonra sınıfa girmiyordum. Uzaylı gir içeri diye beni tekmelemişti. Montum yüzümden toplumda dışlandım arkadaşlar.
Şimdi bizim tarih dersine giren böyle ufak tıfıl bir hocamız vardı. Kadın da ama nasıl gıcık. Biz de her ders en arkaya geçerdik çetemle beraber. Ondan sonra şunu yapardık. Delirirdi delirir.
Bir gün yattık moda sahilde. Hayır, okul modada olunca tahrik ediyor adamı. Neyse karşıda sınıf arkadaşımızı gördüm. Ho Cankat falan derken o da biriyle konuşuyor. Ellerimizde biralar. Yanlarına doğru yürüdük. Sırtını dönük adamın müdür yardımcısı olduğunu en son idarede fark ettim galiba.
Akıl gitti maziye. Bu benim en acı anılarımdan biridir. Tabii ilkokul aşkımız mutlaka ki var. O zamanlarda sevdiğimiz kişilere nedense böyle bir kötü davranırdık. Ben sevdiğim kıza çelme taktım. Kız düştü, çenesini vurdu, iki ön dişi kırıldı. O günden sonra kız benimle konuşmadı. Sevmek benim neyime?
Daha lisede ilk haftalarım. Girişte herkes elini kolunu sallayarak giriyor. Çıkışta Yunus polisler arıyorlar. Her neyse bir gün oradayım. Üç çocuğu arıyorlar. Hemen yanımda. Birinin belinden el yapımı katana çıktı bildiğin. Polis dedi ki bu ne oğlum? Abi ben metal öğrencisiyim dedim. Bahaneye bak. Sanki bana Knight'taki Warrior pezevenk. Kılıç ne oğlum?
Bakın şimdi anlatacağım, yemin ediyorum gerçekten başıma geldi. Çoğunuz inanmayacaksınız çünkü. İşte ilkokulda 3'teyiz ya da 4'teyiz. İşte çıkış saati geldi, herkes çıkıyor falan. Biz de Röt'ten yakın arkadaşı biraz geç çıkacaktık. Her neyse sınıftan çıktık. Okulun çıkış kapısını bulamadık. En üst katta okulun çıkış kapısını arıyoruz. <laughs>
Benim Furkan diye bir koca götlü arkadaşım var. Bu çocuk o götü her yerde kullanabiliyor. Serviste de kullandı. Adam servisteki bütün koltukları götüyle kırdı abi. Bir gün birine oturuyor, biri kırılıyor. Diğer gün diğerine oturuyor, diğeri kırılıyor. Bir de bu çocuk benim 8 senelik arkadaşım. Evde koltukları oturtturmuyor.
Abi en efsane anım lise mezuniyetimde. Bugün lise mezuniyetindeyiz. Liseden mezun oldum.